Hulusi'ye bugün tavuk yapacağım. Canı çok çekmiş. Bunu önce bir yıkayalım, sonra pişirelim. Hadi bakalım. Ne kadar ağırmış.
Anne, tavuk yapacak mı bana?
Efendim Hulusi? Evet anneciğim bak.
Yes, tavuk.
Sevindin mi? Sen çok seviyorsun.
Evet.
Yarım saatten hazır olur, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım sen içeri git oyna. Aa, benim diğer odada işim vardı ya. Beş dakikadan gelirim hemen.
Acaba annem tavuk yapmış mıdır? Aa, bu tavuğa böyle ne olmuş?
Merhaba Hulusi.
Ha, bu konuşuyor bu tavuk.
Evet, ben konuşan tavuk.
Aa!
Gel kaçma, gel gel.
Abla, Eymen, bir tane tavuk var. Konuşuyor bir de oynuyor. Sen kafayı mı yedin?
Ne? Sen kafayı mı yedin cidden?
Yo, ben kafayı falan yemem ki.
Tövbe. Gel bakayım.
Bakalım. Aa!
Oo!
Ama bu konuşmuyor.
Uh! Ama bu konuşmuyor cidden. Bu sallanıyor.
Bak ben
Evet. Oha!
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Oha! İyi.
Gelin bakalım tadına bakın etin. Çok lezzetli duruyor. Gelin bakalım, kaçmayın gelin. Gelin kaçmayın, gelin gelin.
Gerçekten hayal mi gördük? Gerçekten oynuyor mu ya?
Ya. Eymen sen git bir tane.
Korkuyorum ama.
Sen git, sen git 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 hadi.
Gel gel, yaklaş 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 yaklaş.
Hayır.
Aa, Eymen'e ne oldu?
Aa, ben nasıl tavuğa dönüştüm? Yardım edin. Annemiz, annenizi çağırın. Annenizi çağırın lütfen.
Tamam. Anne! Anne!
Şurada ne kadar dağılmış.
Anne! Anne!
Ne oldu?
Anne, Eymen tavuğa dönüştü.
Ne? Ne tavuğu ya? Ne diyorsunuz siz?
Pişmiş tavuğa döndü. Evet anne.
Ya inanmıyorum, oradaki tavuk mu yoksa?
Evet anne.
Anneciğim ben onu pişirecektim ya. Ne oldu o tavuğa?
Anne o tavuk konuşuyor bir de oynuyor, bir şey olmadı da. Anne gel bir bak ya, arkadaşımız Eymen tavuğa dönüştü.
Ya, ya çocuklar siz hayal mi görüyorsunuz ya?
Ay şey anne.
E, gelin bakalım o zaman.
Hadi. Nerede çocuklar?
Anne burada. Bak orada.
Aa bu ne ya? Gerçekten tavuğa dönüşmüş. Eymen. Ne oldu sana böyle?
Efendim. Yardım edin, tavuğa dönüştüm.
Aa pişmiş tavuk olmuş ya. Ne kadar lezzetli duruyor değil mi çocuklar?
Evet, canıma çekti.
Hayır, hayır.
Yiyelim.
Çocuklar biz bunu yiyelim mi?
Evet.
Hayır, hayır.
Ne dersiniz?
Hayır.
Evet.
Çok lezzetli duruyor. Gel bakalım buraya.
Pişmiş.
Gel, gel, gel.
Hayır, hayır.
Hadi yiyin çocuklar. Çocuklar çok lezzetli değil miydi? Of karnımız da kocaman oldu ha. Abo karnımıza bakın. Kocaman oldu ya. Eymen'i yedik bitirdik. Oh, oh karnımıza bakın.
Evet.
Oh, çocuklar karnımız çok ağrıyor. Ne yapacağız?
Ya beni çıkarın buradan lütfen.
Aa, aa, Eymen konuştu. Aa, Eymen çıktı. <laughs> Eymen ne oldu sana?
Bilmiyorum ki.
Ya tavuk ot seni yemiştik.
Ne?
Evet, hatırlamıyor musun?
Hayır.
<laughs> Ay çocuklar hadi içeri girelim ya, burada neler oluyor öyle? Koşun koşun.
Anne tavuk. Tavuk yok.
Tavuk yok, tavuk gitti. Gitti tavuk. Tavuk gitti, koşun koşun içeriye koşun. Ay burada neler oluyor böyle? Aa!